Dudak dolgusu işleminden sonra nelere dikkat edilmeli? Dudak dolgusu özel bir uygulama. Hem dudakları şekillendirdiğimiz hem de nem verdiğimiz, hacim artışı sağladığımız bir işlem. Dudaklar hem yemek yerken hem konuşurken hem de öpüşürken kullandığımız organlar. Bu nedenle dolgu sonrasında ilk bir hafta biraz daha dikkat etmeliyiz. İşlemden hemen sonrasında çok sıcak çay, kahve ya da yiyecek tüketilmesini önermiyoruz. Dudağımıza sert müdahalelerde bulunmak yasak. Bunun dışında alkol kullanılmasını ilk iki gün ve ağır spor yapılmasını da önermiyoruz. Öpüşmekle de ilgili genellikle bir haftalık bir yasak koyuyoruz. Bu da travma nedeniyle dudak dolgusunun şeklinin bozulması, ödemin artması ya da uçuk çıkmasına neden olabilir. Özellikle uçuk dikkat edilmesi gereken bir konu. Dolgu sonrasında uçuk belirtisi gösterirseniz mutlaka işlemi yapan hekime ulaşmanızı tavsiye ederim.